Hepinize merhaba kardeşlerim. Ben Zeki. Bugün sizlerle e, size oyun G G'de nasıl kolay gelişeceğinizi göstereceğim. Çok özet geçerek anlatacağım. Detayına girmeyeceğim. Böyle tek tek her şeyde on beş yirmi dakika falan durmayacağım. E, beyler ilk önce el aletlerimi aldım. E, niye asil G G kazmayı, ay baltayı değil de verimlilik ikiyi aldım derseniz şimdi birazdan göreceksiniz. Beyler mesela öncelikle e, ada leveli için bir tane cam bir X P veriyor ve camın otuz iki tanesi beş yüz G G. Çok kolay bir şekilde e, ve yün de aynı şekilde bir, bir siteye bir K, yani çok rahat bir şekilde ada leveli kasabiliyorsunuz. Öncelikle beyler ilk para yöntemimiz kaktüs e, ve e, bir A F K havuz yapıyorum sırf kaktüs farmının verimli olması için. Sadece bir R S'ye kadar duruyorum mesela, bir o res atıldı başından sonuna kadar iki saat. Çok rahat bir şekilde, çok hani istediğim yapıyı yapacak kadar demeyeyim de gene de iyi bir miktar para elde ediyorum. Veya geliyorum taşla A F K bırakıyorum, hem par-, taş elde ediyorum hem de geliyor, e, gi-, hani kaktüsüm o sırada oluyor ve iki saat içerisinde çok hani iki kat bir verimim oluyor. Ve eğer, e, sevgilim, e, oyundaysa o da gidiyor karpuzları kırıyor, sandıkları dolduruyor, her şeyin başındaki sandığa koyuyor, fulluyor hepsini. Sonra onları satıyorum. Ee, ben tekrar A F K bırakıyorum. O tekrar kasıyor, o koyuyor. Sonra ben şey diyorum. O da aşağıda bunları sandıklar dolduktan sonra stone kasıyor. Ee, çünkü daha demin gördüğünüz kaktüs farmımın huni ve sandık sistemi bayağı bir çok olduğu için kolay kolay dolmuyor zaten. iki üç resi anca doluyor. Hani A F K bırakınca. Burada da onunla benim adımın baş harflerini yazmıştım sırf böyle güzel olan şey olsun diye. O sıra param yoktu bu arada. Karpuzdan yaptıydım verim e, ipeksi ba-, kazma baltayla kırıp. Gördüğünüz gibi stone. Ben bunların çoğunu tabii onun adasında kullandığımız için geri harcadıydık, kalmadı. Normalde o sandıkların hepsi doluyordu. Gördüğünüz gibi, e, bu arada dörtlü fener sistemi yaptım. Çünkü şu an diyorsunuz ki bu ne ya, hile gibi kırıyorum falan. Verimlilik üç mü neydi herhalde Asil G G'nin, e, şeyi kazmanın. Gördüğünüz gibi o, e, yaptığım fener sayesinde çabukluk iki, e, kuvvet iki, zıplama kuvveti iki, hız iki, hız ve çabukluk ve, e, kuvvet iki çok rahat, hani hızlı kasmanızı sağlıyor. Bu arada eğer bu videoya güzel bir like gelirse ve yorum da istenilirse bir asil G G kiti çekiliş yapacağım. Aranızdan bir kişiye vereceğim ve yüz K vereceğim. Gördüğünüz gibi bir sandık camım var. Ya kullanacağım. Belki farm yaparım. Fenerlerim, işte ışık taşlarım falan fistan, onlar bunlar.
Böyle. Daha bu arada bu kaktüs farmının arkasına bir de aynı bu şekilde tam arkaya iki tane daha böyle kaktüs farmı yapacağım diplerini ve birleştireceğim. Gördüğünüz gibi burada bir fener malzemesi daha kasıyorum çünkü bana lazım oluyor. Adam elli çarpı elliden fazla olduğu için. Ben buz koymadığım için hunilerim arada tıkanıyor. Ben de geliyorum hunilerimi boşaltıyorum böyle. Hunilerim tıkanmasın diye. Buz koymak yerine adamın, e, farmını geliştirdim. Çünkü beyler normalde bunların ikisi ayrı sandık sistemine sabitti ve çok az. Hani bir verim vardı, bir tane ayrı bir tane ayrının. Ve böyle yaptım. Altını kırdım. Bir saat boyunca tüm kaktüslerim yere gitti ama hemen altını tamamlayıp çok güzel bir şekilde kâra geçtim şimdi de. Çok rahat bir şekilde geliştim ettim kısa bir sürede. Gördüğünüz gibi sandıklarım hani böyle doluyor. Çok rahat. Sadece bu arada bu videonun hani şöyle söyleyeyim, başında bir beş dakika mı on dakika mı ne A F K bıraktım. Böyle bir kaktüs elde ettim. Siz düşünün verimini. Tabi yaptığınız kata göre benim her sıramda altmış dört tane yüz tane mi ne kaktüs var en az. Ve çok rahat bir şekilde de para elde ediyorum. Zaten videonun sonunda da bu arada A F K nasıl, e, hani ka-, taş kırmaya bırakılır göstereceğim. Bir tane arkadaşım Uğur'un e, kısa bir videosunu almıştım. Kendisine habersiz, kusura bakmasın. E, o da bilmiyorum Windows on mu kullanıyor. Ben Windows ondan A F K bırakıyorum hiç ban yemeden. Hani veya A F K sorunu yemeden. Gördüğünüz gibi beyler burada fenerim. Hani A F K sorunu yemeden etmeden çok rahat bir şekilde Windows on'la bırakıyorum. Mobilden de, e, parayı toplamaya giriyorum çoğu çoğuna. Öyle. Yani çok rahat bir şekilde hani iki üç cihazım olduğu için her şeyi kullanabiliyorum. Mesela bu cihazıma gidiyorum kaktüste A F K bırakıyorum. Diğerinde gidiyorum işte karpuzu kırıyorum. Birinde gidiyorum taşı A F K bırakıyorum. Çok rahat bir şekilde elde ediyorum. Zaten videonun altında, e, kaş, e, nasıl A F K bırakacağınızı çok rahat bir şekilde göstereceğim. Bir sistem ile. Buradan da o kardeşimize teşekkürler. Yani bu sistemi belki birçok kişi bilmiyordu. Videosunu çekmiş, atmış. Ben de videonun açıklamasına kendim hani videonun sonunda yapmak yerine emek veren kişinin videosunu koyuyorum. Gidip ondan bakarak izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi full aydınlatmalı içi bu arada kaktüslerimin. Bilmiyorum ışık verimi arttırıyor mu ama benim hani birazcık hani arttı gibime geliyor. Neyse ben A F K'yim. Gördüğünüz gibi beyler Rasines nasıl kasıyor. Neyse like yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.